Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bu videoda sizlere Vestel'in Desibel K500 adlı kulaklığından bahsedeceğim. Uygun fiyatlı, rahat ve şık bir kablosuz kulaklık arıyorsanız ilk bakmanız gereken ürünlerden biri Vestel Desibel K500 olmalı. Kırmızı, sarı, siyah ve beyaz olmak üzere 4 farklı renk seçeneğiyle karşımıza çıkan bu ürün özellikle kırmızı rengiyle tarzını yansıtmak isteyen kadınlar için göz alıcı bir seçenek. Kablosuz yapısı sayesinde sizi özgür kılan K500, akıllı telefonunuza veya farklı cihazlara Bluetooth teknolojisiyle bağlanıyor. Tasarım olarak Vestel K500 ergonomik ve rahat yapısıyla oldukça konforlu bir kulaklık. Özellikle hafif olması sayesinde uzun süreli kullanımlarda dahi başınızı ağrıtmıyor. Kulaklığın sağ tarafında yer alan fiziksel tuşlar sayesinde telefonunuza gerek olmadan şarkı değiştirmek, ses ayarı yapmak veya şarkıyı durdurmak gibi işlemleri yapabiliyoruz. Ayrıca katlanabilir bir yapıda olan Vestel K500'ü bu sayede çantamızda yer kaplamadan taşıyabiliyoruz. Ses performansı olarak uygun fiyatına rağmen doygun baslar ve net bir ses akışı sunan ürün hemen hemen her müzik türü için uygun bir yapıda. Bu noktada tek bir şarjla 10 saate kadar varan pil ömrü de hayli önemli. Son olarak Vestel K500'ü sadece müzik dinlemek için değil, telefon görüşmelerinizi yapmak için de kullanabilirsiniz. Ürünün üzerinde yer alan dahili mikrofon sayesinde telefonunuzu cebinizden çıkarmadan çağrı yanıtlayabilir ve konuşmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Uygun fiyatlı Desibel K500 modelini sizler için inceledik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.